Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size ezogelin çorbası yapacağım. <clears throat> Bir çay bardağı kırmızı mercimek, yarım çay bardağı bulgur, yarım çay bardağı pirinç, bir tane doğranmış orta boy soğan, 2 kaşık yemek kaşığı salça, 1 kaşık tereyağı, 1 çay kaşığı kadar dövülmüş sarımsak, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay bardağı, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı da karabiber. Evet, şimdi ocağımızın altını yakıyoruz. Tereyağımızı koyuyoruz. Bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ koyuyoruz. Yağımızın erimesini bekliyoruz. Evet, yağımız eridi. Şimdi bir tane soğanımızı atıyoruz. Ve hafif pembeleşene kadar kavrulmasını bekliyoruz. Evet, soğanımız kavruldu. Bir tatlı kaşığı da nane koyuyorum. Naneyi söylemeyi unutmuşum. Bir tatlı kaşığı nane atıyorum. Ve 2 yemek kaşığı salçamızı koyuyorum. Bir çay kaşığı kadar dövülmüş sarımsağımızı koyuyorum. Çok nefis kokular geldi. Evet, salçamız da kavruldu. Benim evde tavuk suyum vardı. Tavuk suyundan yapacağım şimdi sizlere. Ve ölçülü yapacağım. Evet, 6 su bardağı su koydum. Şeylerimiz şiştiği zaman az gelirse biraz daha su ilave yapabiliriz. Yıkadığım bir yarım çay kaşığı bulgurumu atıyorum. Yarım çay bardağı pirincimi koyuyorum. 5 dakika falan pişmesini bekliyoruz. Çünkü pirinçle bulgur geç piştiği için bunları erken atıyorum biraz.
Evet, pirincimizden bulgurumuz biraz kaynadı. Bakalım. Evet. Şimdi bir çay bardağı mercimeğimizi atıyorum. Yıkadım. Temizledim ve ilave ediyorum şimdi. Evet, biraz kaynasın. Suyu çekilirse su ilave yapacağız. Evet, kapağımızı açıyoruz. Evet, bayağı suyu çekmiş. Çünkü mercimek suyunu çok çekiyor. O yüzden üstüne ilave etmemiz lazım. Kaynamış su koyuyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Üzerine baharatlarımızı da atıyoruz. Tuzumuzu da atıyoruz. Biraz daha kaynatmamız lazım. Evet, çorbamız şimdi pişti biraz. İçine çekirdeğini temizledim. Yarım da limon suyunu sıkıyorum. Ve çok güzel tat veriyor, lezzet veriyor. İsterseniz böyle sevmeyen olursa taneli blenderla da çekebilirsiniz. Böyle de yiyebilirsiniz. Böyle de güzel. Blenderla da güzel. Afiyet olsun arkadaşlar. Çorbamız pişmiştir. Videomuz burada bitmiştir arkadaşlar. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.